Kanalıma hoş geldiniz. Askerlik borçlanması için başvurduktan sonra Sosyal Güvenlik Kurumu size ödeme tutarını gösterir, tebligat gönderir. Bu yazıyı tebliğ aldıktan sonra ödemeyi anlaşmalı bankalardan ya da PTT şubelerinden veya online bankacılık kanallarından yapmanız gerekiyor. Bu içerikte askerlik borçlanması ödemesini online nasıl yapabileceğiniz hakkında adım adım bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Ödeme yapabilmek için askerlik borçlanması başvurusunu yapmış olmanız, borçlanma tebligatının size ulaşmış olması ve Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından tebliğ tarihinin sisteme girilmiş olması gerekmektedir. Bunlar yapılmadıysa sorgulama sonucu borcu görüntüleyemez ve ödeyemezsiniz. Tüm bu işlemler yapıldıysa ödemek için şu adımları takip edebilirsiniz. Borç sorgulama ve ödeme işlemleri kimlik numarası ile yapılmaktadır. Online bankacılık kanallarında sırasıyla SGK ödemeleri, SGK borçlanma menüsüne giriş yapın. Bu menüde kimlik numaranız ile sorgulama yapın. Sorgulama sonucu çıkan borcun tamamını seçerek ödeme işlemini tamamlayabilirsiniz. Şimdi sırasıyla Türkiye İş Bankası ve Ziraat Bankası mobil bankacılık kanallarından ödeme menülerine ilişkin ekran kayıtlarını izleyerek nasıl ödeme yapabileceğinizi görebilirsiniz. Bağkur askerlik borçlanması ödemeleri bazı durumlarda bu menüden çıkmayabiliyor. Bağkur askerlik borçlanması ödemesini SGK ödemeleri, 4, 1B prim ödemeleri menüsünden kimlik numarası ile sorgulama yaparak da yapabilirsiniz. Askerlik borçlanması ödemelerinizi kredi kartı ile de kolayca yapabilirsiniz. SGK kredi kartı ödeme sistemine kimlik numaranız ve e-devlet şifrenizle giriş yapın. Ödeme bağlantısını videonun açıklama kısmına bıraktım. Ardından ekranda görüldüğü gibi seçim yaparak borcu sorgulayın ve ödeme işlemini tamamlayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.